L park yapıyoruz. Bak ilk tehlike sağdaki dubalar. Sağ aynanı yere indirmezsen bu dubaları kurtarıp kurtarmadığını göremezsin. Bak süpersin, kurtarıyor. Şimdi ön dubalara bakıyorum. Öndekileri kurtarıyor. Direksiyonu hiç oynamayacağım. Yarım debriyajla hiç gaz vermeden parklarda gaz kullanmıyorum. Sol dubam ve sol aynam hizalandığı zaman duracağım. Bu da aracımın tam karşıyı göstermesi demektir. Geliyorum. Sol duba ve ayna hizalandı. Frenledim. Süpersin. Direksiyonu bir buçuk tur topla ki tekerlerin düzelsin. İçeri düz girelim. Şimdi geri gelmeye devam. Debriyajı yarıda tutacağım. Hızlı çekersen araba hızlı gider. Çekmezsen de kalır. İkinci dubayı omuz hizana al. Yanındaki kafanı çevir bak. Güzel. Böyle de duruyoruz. Şimdi burada komisyona parkın bitti dedi, çıkacağız. Vites hemen bir al. Sağ sinyalini ver. Sağ çıkışlarda sağdaki duba çarpmaman gereken en sondaki nesneyle hizalanacak. Sağ freni yani ikinci dubayla. Sağ referansı budur. Hizalandıktan sonra frenle dur, tam sağ yap. Yoksa gider ön dubalara yakın olur. L parkta çıkış hamlemiz sınırsız. Sal freni. Eğer dubaları kurtarmadığını düşünüyorsanız hamle yapacaksınız. İstediğiniz kadar hamle yapın. Girerken tek hamle, hem sağ dubalara bakacağım, hem ön dubalara bakacağım. Hem sağ, buradan eminim ön. Güzel. Şimdi yarım debriyaj aynı böyle gitsin devam etsin. İleriye bir tane daha park yapalım. Yine park yapacağız. Topla direksiyonunu. Topla. Baktın ki dubalara gidiyor. Debriyajı bırakırsan araba uçar burada, tamam mı? Yani atı verir kendini, dubalara çarparsın. Ben bir ileriye gitmek istiyorum. Aracım düzelsin. Sağ sinyalini ver. L parkta gireceğim yer burası. Burayı geçtikten sonra üç tane duba var bak şöyle. Şu ortadaki dubayı biraz dubalara yakın olacaksın. Tam tutacak kolun ortasına al şu dubayı. Bu dubayı nasıl ezberleyebilirsin? Bak hizasında duba yok. Diğerlerinde duba var. Bu boş. Tam sarı çizginde hizasına geliyor. Geri geri geleceğin için sinyalini veriyorsun. Verdin. Sağ aynam yerde. Freni bıraktım. İlk tehlike sağ duba. Şöyle baka baka geliyorum. Bakın arkadaşlar burada sağ aynayı indirme sebebimiz bu. Eğer kurtarmazsa direksiyonu oynayabilelim diye. Önleri de kurtardım. Sol dubayla sol ayna hizalandığı anda duracağız. Aferin sana, bak bu. Güzel. Şimdi topladım direksiyonumu. Evet. İkinci duba omuz hizama gelecek. Çok güzel. Bitti. Komisyona parkım bitti diyorum. Çıkış kurallarım. Vitesin biri alıyorum. Güzel. Debriyaja tam basıp alıyorum. Sağ sinyalimi veriyorum ki niyetimi belli edeyim. Burada ne tarafa gideceğim? Sağ. O yüzden sağ. Direksiyonu bak. Burada direksiyon oynarsak buna çarparız. Sağ sinyalini ver. Oraya kadar düz gideceksin. Dubayla aynen hizalanana kadar. Gevşet debriyajı. Sal freni.
Sağ aynan çarpmaman gereken en sondaki tehlike ne? Bakın şu ikinci duba. Bununla hizalanınca duracaksın. Şimdi tam sağ. Freni bırakıyorum. Sağ ve ön dubalara dikkat ederek. Mesela bu hamleyi çok soruyorsunuz. Normalde kurtarırız ama burada dur. Farz et ki dedik kurtarmıyoruz, çarpacağız.
Geriye gideceğim.
Tam tersi kuralı. Önce öndeyken vitesi bir geriye al. Direksiyon ne tarafta? Geriye geçmedi, bilgin olsun. Bak arada mesafe çok, buradan anlıyorduk. Önce bir mandalı kaldır, kendine vur. Şimdi.
Evet.
Bak şunu kaldırıp öyle yapman lazım. Şimdi oldu. Direksiyonda tam sol. Tam tersi kuralıydı ya, vites öndeydi. Geri aldık, direksiyon sağdaydı, sola. Azıcık gelmen yeterli. Aynalara bakarak geleceğim. Çünkü çok gelirsen de sağ dubayı tehlikeye atarsın. Yeter.
Yeterli.
Tekrar vitesini bir al. Direksiyon tam sağ. En üstte kaldıracaksın yanlışlıkla açsan dahi. Gevşet debriyajını. Tamam, freni bırak. Araba titredi. Daha çekersen stop eder. Direksiyon tam kırılı, hiç açma. Dört dubayı yanımıza alalım. Bak sağa da baktık, kurtardı. Burada duruyoruz. Şimdi bir buçuk tur al. Ee, yürürken direksiyonu oynama. Sol sinyalini ver.
Şu an bir buçuk.
Evet, şu an bir buçuk tur. Sol sinyalini ver. Gevşet debriyajını. Heh. Omuz üstü bakışını attın mı? Sal freni. Aradan çık. Direksiyonu bir tur daha sola al. Debriyaja bir bas burada. Amaç seni yumuşatsın. Hızlıca kaldırma, kurt götürmesin ya da buna çarpma.
Evet.
Gevşet debriyajı. Bu. Çıkarken mutlaka debriyajı bir ezin burada. Yumuşatır. Hemen toplama. Biraz gitsin. Dubayı rahat kurtar. Devam.